Herkese merhaba. Bugün bu videomda Terazi burcunu anlatacağım size. Terazi zodyak kuşağının 7. burcudur. Terazinin yöneticisi Venüs'tür. Metali bakırdır. Eril bir burçtur. Sıcak ve nemli doğadadır. Öncü niteliktedir Terazi burcu ve elementi de havadır ve gündüzsel bir burçtur. Terazinin şöyle sembolüne baktığınızda bir terazi işareti görürüz. Bu dengeyi anlatır bize. Gece, gündüz, soğuk, sıcak hep bir denge sağlama vardır bu sembolde. Aynı zamanda şu alttaki çizgiye baktığınızda ufuk çizgisini ve güneşin batışını da şu üstteki çizgide güneşin batışının da sembolüdür. Burçları bir sıraya dizdiğimizde terazi güneşin battığı noktaya denk gelir. Ve terazi egonun zayıfladığını da sembolize eder bize. Barışı simgeler. Dekan yöneticilerine baktığımızda birinci dekan yöneticisi Ay, ikinci dekan yöneticisi Satürn ve üçüncü dekan yöneticisi de Jüpiter'dir. Terazi uyum burcudur. Odak noktası, ana düşüncesi uyum yaratmak, denge kurmaktır ve bu dengeyi de elinden geldiğince sürdürmektir. Temel konusu budur terazinin. Denge, huzur, uyum, dinginlik sağlamak. Tabii her ne kadar insanlarla uyum, barışçıl ilişkiler kursa da yine de kimsenin tek eline girmez. <clears throat> Tam tersi terazi özgürlük duygusuna çok aşıktır. Diplomatiktir, naziktir, saygı ve nezaket bir terazi için çok önemlidir. Kendisi karşısındaki insanlara saygı duyar ama aynı saygıyı da bekler mutlaka. Eğer çok sert açılar yoksa kendi bildiğinde diretmez. Genellikle duruma uyum sağlamaya çalışır. Sosyaldir. Terazi tek başına olmaktansa birlikte bir şeyler yapmak ister. Hani ne bileyim mesela sinemaya gidecekse ya da bir yürüyüş yapacaksa ya bir program yaptığında hep bir yanında bir partner ihtiyacı hisseder. Koç tek başına gider. Tek başına eğlenir, tek başına kafasına göre yapar, davranır ya da karar verdiği bir şeyi tek başına hareket ederek yapabilir. Hani ben yapıyorum, gelmek isteyen gelsin der ama terazi söz konusu olduğunda tam tersi, ya ben hani böyle bir şey düşünüyorum, hadi hep beraber yapalım, hadi beraber gidelim gibi mutlaka yanında bir partner olsun ister. Ve illa bir arkadaşla hareket etmeye çalışır. Terazi uyum bozulmasın diye kendi isteklerini ve egosunu geri plana atabilir. Adalet duygusu çok yüksektir. Aslında kararsızlığıyla meşhur terazinin karar vermekte bu kadar güçlük çekmesinin altında yatan sebeplerden bir tanesi de zaten bu adalet duygusudur. Yanlış bir karar vererek bir haksızlık yapmamak için uzun süre kararsız kalabilir. Gitgeller çok fazla yaşayabilir. Hatta bu yüzden bir takım fırsatları da kaçırması söz konusu olabilir ya da adım atma konusunda biraz gecikme olabilir. Rahatına, keyfine çok düşkün bir burçtur terazi burcu insanı. Bu da tabii onun gölge yanlarını çalıştırabilir ister istemez ki bunların en başında da tembellik gelir. Bunun dışında hayatın iniş çıkışlarından korkması da yine terazinin uzun süre kendini bir şeye adamadan böyle tasasız bir ortamda yaşamasına sebep olabilir. Konfor alanından çıkmak terazi için çok kolay olmayabilir. Bu tembellikten de olabilir. Çatışmaya girmemek için de bunu tercih edebilir. Bunlar tabii terazinin gelişiminin önündeki en büyük engeller. Yani koç nasıl ki uzlaşmayı öğrenmeliyse terazinin de mücadele etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Başkalarının haklarını savunurken sıkıntı yaşamayan bir terazi burcu insanı kendi haklarını savunma konusunda aslında çok da başarılı değildir. Çok çabuk pes edebilir, vazgeçebilir ya da mücadeleden kaçar. Çünkü diyorum ya, hep uyum, hep denge, hep uzlaşma taraftarı olduğu için çok zaman fazlasıyla mesela hak ettiği, ya haklarından da feragat edebilir daha doğrusu, ya da hak ettiği şeyler için yeteri kadar mücadele etmez. Oldukça sabırlı ve hoşgörülüdür. İnce bir zevki vardır terazinin. Çok zevkli giyinir. Aslında evinde de yine o ince zevkini ortaya koyar. Terazi burcu insanı güzel giyinmeyi çok sever. Çevresinde de uyum ister tabii bu şekilde. O yüzden de böyle <clears throat> güzel olan her şeyi çok sever. Aynı zamanda terazi yani bulunduğu çevrede de yine nasıl ki hani her şeyde uyum istediği gibi bulunduğu çevrede de uyum ister. Bu tabii ister istemez hani onu bir takım insanlardan uzaklaştırabilir. Mesela negatif insanları çevresinde çok fazla tutmaz. Huzursuz ortamlarda çok fazla duramaz. Bir şekilde oradan uzaklaşma ihtiyacı duyar. Bu ikili ilişkiler alanında da böyle. Çalışma alanında ya da arkadaş çevresinde de öyle. Ya kavganın olduğu ortamda çok fazla durmayı sevmiyor terazi. Olabildiğince sakin ve nazik tavrını da korumaya çalışır. Aslında bir münakaşa olduğu zamanda da yine öyledir. Yani olabildiğince o tavrını korumaya çalışır ama sürekli uyum çabası onu yorabilir. Aşırı denge sağlama çabası tam tersi dengesini bozabilir. Zaten hani terazinin bu dengesiz davranışlarının bir kısmı da bundan kaynaklanır aslında. O kadar çok haksızlık olmasın, o kadar çok o dengeyi sağlamaya çalışayım derdi vardır ki o dengeyi sağlayayım diye sürekli bir dengesizliğin içinde de bulabilir kendini. Çok fazla dediğim gibi uyum çabası onu yorduğu için bu bir yerde böyle bir umulmadık bir yerde bir patlamaya da neden olabilir terazide.
Ya bu tabii çok sık olmaz yani ama çok nadirdir de yine de olabiliyor tabii. İnsani bir şey bu da. Sert sözler de nadiren çıkar zaten terazinin ağzından. Huzuru korumak terazi burcu için çok önemlidir. Bu yüzden de çok fazla fedakarlık yapabilir. Bu huzur ve uyum gayreti çevresine de onun çok fazla insan çekmesine neden olur. Anlaşması çok kolaydır. Kaprisli bir burç değildir terazi. Bu da yine terazi burcu insanının çevresinin geniş olmasını sağlar. Çoğunlukla mutlu ve güler yüzlüdür. Yaşadığı zorlukları dışarıya yansıtmaz. Bu kadar uyum delisi olsa da terazi yani videonun başında da söylediğim gibi sınırları ihlal edildiğinde bunu kabul etmez. Yani baskılanmaktan, özgürlüğünün kısıtlanmasından kesinlikle hoşlanmaz. Tabi burada da çözümü yine kavgayla sağlamaz da hani uzaklaşmayı tercih eder. Sağlık açısından baktığımızda böbrekler, bel bölgesi, basenler, böbrek üstü bezleri, kanla ilgili hastalıklar, omurga çoğunlukla teraziyle ilişkilidir. Kandaki dengesizlikler, kandaki bozukluklar yine teraziyle ilişkilidir. Rahimle ilgili hastalıklar, şeker hastalığı yine teraziyle ilişkili olabiliyor. Ve teraziyle ilgili mesleklere de baktığımızda güzellikle ve sanatla ilgili olan meslekleri en başta sayabiliriz zaten. Güzellik uzmanlığı, dansçı, modacı, terzi, fotoğrafçı, reklamcı, iç mimar, kozmetik, aynı zamanda terazi adaleti de temsil ettiği için avukat, danışman, hakim, arabulucu yine terazi burcuyla ilişkilendirilebilecek meslekler diyebiliriz. Terazi ile ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Kanalıma abone olursanız bir sonraki videoyu da bildirimlere gelir, takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.